İran Kralı Nuşirevan'ın adaleti. Hazreti Ömer'in halifeliği döneminde Şam valisi Hazreti Peygamber'in arkadaşlarından olan Sa'd bin Ebi Vakkas Şam'daki bir camiyi genişletmek ister. Bu nedenle de caminin civarındaki arsaları kamulaştırır. Herkes arsasının bedelini alır ve isteyerek arsasını camiye devreder. Ancak Şam'da yaşayan bir Yahudi camiye bitişik olan arsasını satmak istemez. Vali arsasının değerini fazlasıyla verse de Yahudi vatandaş arsasının kamulaştırılmasına rıza göstermez. Bunun üzerine vali arsaya el koyar ve bedelini adama gönderir. Arsasını kaybeden Yahudi komşusu olan bir Müslümana derdini anlatır. Bana zulmedildi der. Müslüman vatandaş da kendisine Medine'ye git, orada Halife Hazreti Ömer vardır. Derdini anlat, Ömer son derece adildir, elbette seni dinler der. Şamlı Yahudi Medine'nin yolunu tutar, yorucu bir yolculuktan sonra Medine'ye ulaşır. Halifeyi sorar, vatandaşlar bir hurma ağacının gölgesinde dinlenen halifeyi gösterirler. İşte halife bu zattır derler. Adam Hazreti Ömer'in yanına gider, selam verip yanına oturur, derdini anlatır. Hazreti Ömer adamı dinler. Sonra bulduğu bir deri veya kemik parçasının üzerine şu cümleyi yazar. Bilesin ki ben Nuşirevan'dan daha az adil değilim. Kısa ve özlü bir cümle. Yahudi bu yazıyı alıp ayrılır. Ama yolda giderken de kendi kendine şöyle konuşur. Şam'daki idarecilerin giyim, kuşam ve oturdukları yerdeki ihtişam nerede? Medine'deki halifede bulunan tevazu nerede? Şam'dakiler şu mütevazi halifeyi ciddiye alırlar mı? Hiç sanmıyorum. Kendi kendine böyle konuşur. Sonunda Şam'a varır. Doğrusu valiye gitmek de istemez. Çünkü sonuç alamayacağı kanaatindedir. Bununla beraber madem ki yorulup da oralara kadar gittim, bari halifenin şu yazdığı cümleyi valiye vereyim der. Valinin huzuruna çıkar ve deri parçasını uzatır. Medine'deki halifenin size mesajıdır der. Vali bu cümleyi okuyunca sapsarı kesilir. Uzun müddet başını yerden kaldıramaz. Sonra endişe içinde başını kaldırıp şöyle der. Arsanız size geri verilmiştir. Yahudi vatandaş hayret eder, şaşırır. Bir tek cümlenin valiyi bu kadar sarsacağını hiç tahmin edememiştir. Merak ve dehşet içinde sorar. Lütfen bana bu cümlenin neden sizi bu kadar dehşete düşürdüğünü anlatır mısınız? Şam valisi olan Hazreti Sa'd bin Ebi Vakkas'ın cevabından önce kanalımıza abone olmayan arkadaşlar varsa lütfen abone olarak bize destek olun. Çünkü abone sayısı bizim için önemli. Abone oldunuz galiba. O zaman gelin bu cümlenin ne anlam ifade ettiğini hep birlikte idrak edelim. Şam valisi Hazreti Sa'd bak der. Sana bu cümlenin hikayesini anlatayım.
O zaman benim neden bu kadar ürperdiğimi anlarsın. İslam'dan önce ben ve bugün halife olan Hazreti Ömer İran taraflarına ticaret için gittik. Yanımıza iki yüz deve almıştık. İran'a vardık. Orada cirit oynayan gençleri seyrederken birileri zorla elimizdeki develere el koydu. Çok kalabalık bir çete grubuydu. Bir şey yapamadık. Elimizde para da kalmamıştı. Üzgün bir şekilde geceleyeceğimiz bir eski han bulduk. Hanın sahibine de sıkıntımızı anlattık. Adam iyi biriydi. Bize yardım etti. Sonra da gidip krala durumunuzu anlatın. O adil bir adamdır. Mutlaka size yardım eder dedi. Biz de sabahleyin kralın huzuruna çıkıp durumu anlattık. Şikayetimizi bir tercüman krala tercüme etti. Kral nuşirevan dikkatle dinledikten sonra her birimize birer kese altın verdi ve olayı inceleteceğini söyledi. Bize de memleketinize dönün dedi. Biz tekrar hana döndük ama doğrusunu söylemek gerekirse sonuçtan çok da memnun olmamıştık. Hancı sonucu öğrenince son derece üzüldü ve burada bir hata var dedi. Gelin beraberce gidelim, bu defa ben size tercümanlık yapayım diye teklifte bulundu. Biz de gittik, huzura çıktık. Hancı durumu Nuşirevan'a anlattı. Develerimize el koyan kişilerin kıyafetini, halini, olayın geçtiği yeri anlattı. Dikkat ettik, Nuşirevan'ın yüzü sapsarı kesildi. Bir gün önceki tercümanı çağırttı, ona sorular sordu. Sonra ayağa kalktı, her birimize ikişer kese altın verdi. Akşama kadar develeriniz gelecek, develeri alın ve sabahleyin dönersiniz dedi. Ama giderken biriniz doğu kapısından, diğeriniz de batı kapısından çıkın mutlaka talimatını verdi. Bizler de bir şey anlamadan huzurundan çıktık. Akşamleyin iki yüz devemiz kapıya geldi. Durumu anlamak için hancıya sorduk. Neler oluyor dedik. Hancı şöyle dedi. Sizin develerinize el koyan kişiler Nuşirevan'ın büyük oğlu ile veziridir. Bunlar bir çete kurmuşlar, garibanların mallarına el koyuyorlar. Siz ilk gittiğinizde tercüman bunu anlamış ama sizin sözlerinizi Nuşirevan'a yanlış tercüme etmiş. Böylece kralın oğlunu ve veziri korumuş. Ben sizinle gidip durumu anlatınca nuşirevan bu oyunu anladı. Ama neden ayrı kapılardan çıkın dedi, ben de anlayamadım. Hele yarın olsun anlarız. Ertesi gün ben doğu kapısından çıktım. Kapının çıkışında iki kişinin dar ağacında asılı olduğunu gördüm. Halk toplanmış seyrediyordu. Sordum, kim bunlar ve suçları ne diye. Dediler ki bunlardan biri Nuşirevan'ın büyük oğlu, diğeri de veziridir. Bunlar buraya gelen iki Arap'ı soymuşlar. Ceza olarak nuşirevan ikisini de asarak idam ettirmiştir. nuşirevan kendi öz oğlunu idam etmişti. Hazreti Ömer ise çıktığı kapıda bizim şikayetlerimizi yanlış tercüme ederek kralın oğlunu korumaya çalışan kişinin asılı olduğunu görmüş.
İşte Hazreti Ömer senin eline verdiği deri parçasının üzerine bilesin ki ben Nuşirevan'dan daha az adil değilim sözüyle bana bunu hatırlatıyor. Halkına zulmedersen seni dar ağacına çekerim diyor. Senin gözyaşlarına bakmam tıpkı Nuşirevan'ın öz oğlunun gözyaşına bakmadığı gibi diyor. Şimdi anladın mı neden benim benzim sarardı? Bu hadiseyi birebir yaşayan Yahudi vatandaş hem arsasını hibe etti ve hem de İslam'a girdi. Fazla söze gerek var mı sizce? Bence hayır. Bir yerlere adam seçerken, birilerine yetki verirken, kul hakkı söz konusu olduğunda, ceza ve mükafat dağıtırken acaba Hazreti Ömer gibi kılı kırk yarabiliyor muyuz? Sözüm elbette sadece yetkililere değil, herkese ama başta kendi nefsim olmak üzere herkese. Esenle kalın.